Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Cumhur Benli. Anadolu'ya Dair YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Uzun süredir video çekemiyorduk işlerimizin yoğunluğundan dolayı. Şimdi bahçemize geldik. Kazlarımızın yanındayız. Şöyle göstereyim size arkadaşlar kazlarımızı. Kazlarımız maşallah epey büyüdüler. Veya yavaş yavaş beyaz tüylerine kavuşuyorlar. Siyah tüylerini atıyorlar. Kazlarımızın gelişimi bayağı iyi çok şükür. Aramıza iki tane yeni üyemiz katıldı. Onları da göstereceğiz size. Yasin abi de yanımda. Bugün bana yardımcı oluyor. Evet, şöyle kazlarımızı göstereyim size, bakın. Şöyle göstereyim. Kazlarımız maşallah bayağı iyi. Bir sıkıntıları yok. Şöyle aramıza yeni katılan arkadaşları da göstereyim size. Evet, iki tane. Gel. Evet, bakın. İkisi de erkek bunların. Şöyle. Bu da ikinci üyemiz. Bu biraz daha iyi. Bakalım inşallah kazlarımıza bir zararları dokunmaz. Bunları getirdik ama inşallah kazlarımızda bir sıkıntı olmaz. Çünkü biliyorsunuz sansardan bayağı bir başımız ağrıdı, bayağı bir başımız yandı. Çok sıkıntı çektik. Bakalım bu yavruların gelişimi nasıl olacak. Bunlara da bakacağız. Size hep birlikte bunları gösteririz. Bakalım hayırlı mı olacak, hayırsız mı olacak göreceğiz. Şimdiden ortama hemen ayak uydurdular. Kazlarımız tabi biraz ürktü arkadaşlar. Bakın size göstereyim şöyle. Kazlarımız biraz şey yaptı ama o kadar olacak. Tabi hiç daha önce köpek bulundurmadığımız için bayağı bir şey yaptılar. Bakın onlar da peşlerinde. Şöyle göstereyim. Kazlar kaçıyorlar. Kazlarımızın durumları bu şekilde arkadaşlar. Bakın kazlarımız yavaş yavaş beyaz tüylerine bürünmeye başlıyorlar çok şükür. Bayağı yemiyorlar. Günlük bir çuval yemiyorlar arkadaşlar. 50 kilo. Günlük bir çuval yemiyorlar. Maşallah bayağı şeyleri iyi. Şöyle siz de baktığınız zaman görebiliyorsunuz zaten. Köpeklere daha alışamadılar.
Bir tane kazımızda orada bir sıkıntı var. Evet, bir sıkıntı var. Yasin abi, bir gelsene abi. Gördün mü? Niye bana söylemiyor? Niye bana söylemedin? He? Ölmüş mü? He? Neden öldü acaba? Bunlar bir şey yapmadı değil mi? He? Gördün de niye söylemiyor? Evet arkadaşlar, bir tane ölen bir kazımız var. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Erkeğe benziyor. Uzun süredir bir ölü kazımız yoktu. Neden kaynaklandı, niye kaynaklandı hiçbir fikrim yok. Yine can sıkıcı bir durum. Gel. Yapacak bir şey yok. Alıştık zaten böyle şeylere. Alışkınız yani. Şöyle biraz size soğanları da göstermek istiyorum. Soğanları topladık arkadaşlar. Soğanlarımız bitti. Şöyle tohumluklarımızı da göstereyim size. Bayağı bir soğan tohumu çıktı arkadaşlar. Bayağı bir soğan tohumu çıktı. Çok şükür bu sene soğan verimi iyi. Yani o kadar çok sulayamadık da ama bayağı bir soğan tohumu aldık. Hasadı tamamladık. Herhangi bir şey kalmadı. Şöyle bakın. Herhangi bir soğan şeyi kalmadı. Soğanların tohumlarını aldık. Onları da size göstereceğim biraz sonra. Onları kurutmaya verdik. Yani kurutmaya verdik derken kuruyor soğanlar. Serdik onları. Onları serdik. Bakın şöyle göstereyim. Hiç kalmadı. Çok şükür iyiydi yani. Beklediğimizden iyiydi, öyle söyleyeyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Gel.
Bir tane ölü kazımız var. Orada neden öldü, ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Bakın kazlarımızın son durumu bu şekilde. Vallahi günlük bir çuval yemiyorlar arkadaşlar. Yani ister inanın ister inanmayın. Bir çuval yemiyorlar. Çok az bir zamanları kaldı yani. Çok az bir zamanları kaldı. İnşallah beyaz tüyler yavaş yavaş geliyor. Bakın yemlerimiz de burada. 4-5 çuval yemimiz vardı. Sağ olsun Haydar abi her gün bir çuval yem yedirdiği için Yasin abi de orada bugün bana yardımcı. Evet, kazlarımızın son durumu böyle arkadaşlar. Bir tane dediğim gibi ölü kazımız var. O canımızı sıktı. Uzun süredir biz şey vermiyorduk. Uzun süredir yani yoktu bir sıkıntımız ama muhtemelen bakın şöyle göstereyim. Pis tüyünü atamamış, ben gördüm. Herhangi bir boğma falan değil. Pis tüyünü atamamış arkadaşlar. Bakın. Belli yani. Diğer kazlarımızda çok şükür bir sıkıntı yok. Uzun süredir de sayıları saymıyoruz kaç tane. En son 80 civarındaydı. Ama şu anda daha az geliyor gözüme ama bakalım sayacağız inşallah. O zaman da saydıktan sonra da size bilgi veririz. Son durum böyle. Biraz da ağaçları göstereyim. Vişnemiz vardı. Vişnemizi toplattım. Şöyle ağaçlarımızı göstereyim. Bakın orada kış armutları var. Şöyle bakın. Ha, bunlar elma, özür dilerim. Bunlar elmalarımız. Elmalar bu sene var. Sıkıntı yok elmada da. Sıkıntı yok elmalarımızda. Şöyle göstereyim. Elma burada da var. Ha, çok bir meyve yok ama yine de var çok şükür. Allah'a çok şükür. Bak. Şöyle. Bu ağaçta herhangi bir şey yok. Bu ağaçta da herhangi bir şey yok. Yani bunların %60'ı 70'i bunların elmaydı. Ama yani çoğundan verim alamadık. Böyle oluyor maalesef ki bazen böyle oluyor. Evet, yavrularımız bahçeye bayağı alıştı. Bakın. İkisiyle beraber geziyorlar.
Tavuğu kovaladı sanırım. Bakalım yani eğer tavuklara, kazlara falan zarar vermezseler burada kalacaklar. Yoksa bunları da göndereceğiz. Bayağı bir şeyler yani <laughs> hemen çabuk uyum sağladılar. Bakalım. Evet arkadaşlar, son durumlar böyle. Dediğim gibi bir tane ölü kazımız var. Neden oldu, neden bitti bilmiyorum. Yasin abi, o kaz neden ölmüş olabilir? He? Hasta mıdır? Püstüğünü atamamış gibi gördüm de abi, ben bilmiyorum yani. Sen de kazcısın, sen de bu işi yapıyorsun ya abi. He? Ama biz yemeğini iyi yediriyor biliyorum. Şeyini de veriyoruz, ilaçlarını da veriyoruz. Muhtemelen ben pis tüyünü atamamış gibi gördüm. Ondan dolayı ölenlerimiz oldu bizim daha önce. Kazlar ölüyor değil mi ondan dolayı? Pis tüyünü atamadığından dolayı ölüyorlar. Neyse, hayırlısı bakalım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.